Sen şimdi ciddi ciddi Cumali Koçovalı mısın?
He ya he geceden beri söylüyorum kardeşim. Ben Cumali Koçovalıyım ya.
O zaman kardeşin niye seni almaya gelmiyor lan?
Selamun aleyküm.
Lan Salih sen niye geldin oğlum ya?
Borcumu ödemeye.
Yamaç, bu durum çok acil.
Yamacın nesi oluyorsun?
Kardeşim.
Ben de geliyorum işte.
Gelmiyorsun.
Ben Sena değilim.